Bahar hadi. Bir saattir bekliyorum. Yemeğe götüreceğim diyorsun.
Ay çok affedersin ya. Dalmışım.
Nereye gidiyoruz?
Benim her zaman gittiğim kafeye.
Yok ya, baydı orası. Çin lokantasına falan mı gitsek ha?
Ben ısmarlamıyor muyum? Ben nereye istersem oraya gideceğiz.
Ben yemekhanede mi yeseydim acaba?
Hadi hadi hadi.
Vallahi hastayım senin şu otoritene ha.
Teşekkürler.
Arkadaşlıkta bile işliyor yani. Ne oldu? Bir şey mi var?
Ay, yok. Bu bana mı?
Evet, o bey size bıraktı.
Hangi bey?
İşle ilgili bir şey. Toplantı var da.
Toplantının redaksiyonu.
Teşekkürler.
Akşamki toplantı için de gerekli dosyaları iliştirdim.
Ne toplantısı ya?
8'de Kemal Bey'le.
İptal et.
Adamdan zor randevu aldık ama.
Kadriye, iptal et. İşim var, tamam mı?
Peki.
Heh, ben de seni arıyordum.
Ay çok güzel olmuşsun sen.
Sahi mi?
Vallahi.
İyi iyi. Böyle üzerime bir şal falan alsam mı?
Şal. Benim odaya gidelim mi, orada bakalım.
Tamam hadi.
Çok güzel olmuşsun sen ya.
Ya.
Bu renk senin renginmiş ha.
Hı.
Vallahi. Dur bakalım ne bulacağız. Şimdi... Bak bir bu var bir bu. Ama sanki bu daha uygun gibi ha.
Evet bu daha iyi.
Ha, tak bir.
Daha iyi.
Nasıl? Beğendin mi?
Hı hı.
Güzel güzel. Bakayım. Sen kiminle buluşacaksın bakayım?
Ya öyle iş yemeği gibi bir şey.
Hadi canım. Sen hayatta işe böyle gitmezsin.
<laughs> Haklısın. Hani geçen gün seninle kafede karşılaştığımız bir adam vardı ya.
<laughs> Hangisi? Şu tabaklar mabaklarda işte o mu?
Heh, evet o. İşte onunla bir randevum var.
İyi, tamam.
Ya öyle sıradan bir yemek. Tamam. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı?
Ay Allah aşkına kime söyleyeceğim Bahar?
Ya işte.
Güzel oldu böyle. Tamam çok güzel.
Tamam değil mi?
Evet evet budur.
Tamam. Teşekkür ederim hadi.
Rica ederim.
İyi günler.
Teşekkür ederim.
Buyurun hanımefendi.
Bir rezervasyon olacaktı.
Kimin adına?
Bilmiyorum.
Tesadüf tanrısı olabilir mi?
Evet o.
Buyurun.
Sabah 10'a alıyorum toplantıyı.
Tamam, nasıl istersen.
Peki Yavuz Bey ne diyeyim?
Kadriye, ne istersen onu de. Beni rahat bırak, tamam mı?
Gökhan Bey.
Ne var?
Yani rahat yok mu sizden bana ha?
Ama çok önemli.
Duymak istemiyorum.
Bahar Şadoğlu'nun fotoğrafları.
Ne? Ver bakayım. Okay. Emin misin?
Hı hı.
Yani geçen sefer gibi olmasın.
Eminim abi. O.